Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar hani bu bir iki gündür bu Semih Çelik olayı, hani on dokuz yaşında bir çocuk on dokuz yaşında iki tane kızı öldürüyor. Biri eski sevgilisi, biri yeni sevgilisi. Durduk yerde. Yani hadi eski sevgilini öldürdün, yeni sevgilini öldürüyorsun. Eski ya da yeni sevgilini öldürdün, durduk yerde eski sevgilinden ne istiyorsun? Hani tam bir manyak, ruh hastası. Arkadaşlar artık insanların akıl sağlığı, akıl sağlığı bozuk. Yani bir de bu okumayla, eğitimle falan da değil arkadaşlar. Çok eğitimli aile, özellikle de çok eğitimli ama dinsiz, imansız, hiç Allah korkusu, şusu busu olmayan insanlar da daha bir manyak oluyor. Tecrübeyle sabit. Mesela bu annesi babası avukat mıydı neydi? Gitti böyle kılıçla bir tane kızı öldürmüştü. Başörtülü bir kızı böyle e, bilmem ne bıçağıyla, e, neydi o Japon e, Kama, Kama Sutra mı ne, böyle bir Japon bıçağıyla bir kızı durduk yerde durduk yerde bir kıza takılmış, yani bir kızı, kapalı bir kızı öldürmüştü. Hatırlıyorsanız Ataşehir tarafında mı neydi? Bu da mesela öyle bir manyak. Arkadaşlar bunlar hani okumuş, kültürlü, hani ailesi belki çok şey olmasa da, gerçi kuryecilik mi ne yapıyormuş. Hani e, yine öyle cahil cühala değil. Bir de hani bu işin e, okumayla, kültürle hiç alakası yok. Ve hani e, arkadaşlar tecrübelerle sabit. Hani yurt dışında okumuş, ailesi iyi eğitim görmüş. Yani e, annesi babası <clears throat> memur, yani gerçekten şey, ama çocukları tam bir manyak. Çünkü niye? Hiçbir dini eğitim, yani hiçbir dini eğitim vermemiş arkadaşlar. Dini eğitim vermemiş. Şimdi diyeceksin ki bu abla bunun dinle ne alakası var? Arkadaşlar bir kere intihar, yani kendini en son atıyor. E, ya bir can almak durduk yere, sebepsiz yere, yani insan da biraz din, iman, bunu çocuğa yerleştireceksin. Yerleştirmedikten sonra yani bir çocuk böyle ahlaki eğitim, yani hem ahlaki eğitim hem de dini eğitim gerekiyor arkadaşlar. Dini eğitim gerekiyor ya. Yani e, diyorum ya, ben bunu dinsiz, imansız, bir de yani eğer ki bu sevgisiz bir de çocuksa arkadaşlar, hani sevgisiz derken mesela bir hayvan sevgisi yoksa, e, bir anne sevgisi, bir hani sevmek incitmemektir arkadaşlar. Hani ben mesela e, şeye hani ay ben çok hayvan seviyorum, çok hayvan seviyorum ama iki gün alıyor onu bırakıyor. Yani öyle tanıdıklarım da var. Ben köpeği çok seviyorum. Köpeği alıyor iki gün sonra köpekten vazgeçiyor. Kediyi alıyor iki gün sonra, yani o sevgi değil. Sevgi incitmemektir. Sevmek fedakarlıktır, bakmaktır, sonuna kadardır. Mesela ben kedileri çok, ki ben hiç, yani bana kalsın bir tane kedi bakmam. Ama hani çok zor durumda küçük yavru, Hasta ya da diyelim ki çok hasta, iyileştirmem gerekiyor. Ben bakmazsam ölecek. Sonra da bana alışıyorlar, öyle kalıyor. Yoksa ben mesela hani çok seviyorum, çok seviyorum hani aa yazık değil. Ya da mesela getirip bana terk etmiş gitmiştir. Yani bana bırakıp kaçmışlardır. Evimin önüne bırakmışlardır. Bir şekilde mecbur kalmışımdır, bakmışımdır. Yoksa yani bana kalsa bir tane kedi bakmam. Hani merhamet, vicdan. Yani bu çocukta merhamet yok, vicdan yok, ahlak yok. Ha, belki şey okuyordur, felsefe okuyordur, bilmem ne okuyordur. Felsefe okumayla, kitap okumayla adam olunsaydı, kitap okumayla adam olunmuyor, insan olunmuyor. İnsanlık başka bir şey. Bir de şimdi ben e, genç kızlara biraz tüyolar vereceğim. Şu akıl çizgisi var ya, şu akıl çizgisi. Şu akıl çizgisinin sağlıklı olup olmadığına bir bakın arkadaşlar. Ee, <clears throat> kırık, kopuk, kesik, dalgalı. Yani bu akıl çizgisinde sorun varsa bakın o çocuğun el çizgisine keşke <clears throat> bakılsaydı. En azından bir fotoğrafı çekilseydi. O çocuğun akıl çizgisinde muhakkak sorun vardı. Yani şu bir yani bir bakayım eline aa filan fıstık diyerek şu bir erkeğin şu akıl çizgisine, eğer erkekseniz kızın şu akıl çizgisi düzgün. Yani şöyle kalemle, şu kalemle çizilmiş gibi akıl çizgisi böyle gelir. Zincir zincir, kopuk kopuk, kesik kesik, dalgalı, kırık dökük. Öyle çizgisi. Onun akıl, akıl sağlığı sorunu vardır. Yüzde yüz. Hani ben ismimi adımı yazıyorum ki eğer akıl sağlığı sorunlu olup da şu akıl çizgisi doğru olanı yok arkadaşlar. Yani akıl sağlığının, kişinin akıl sağlığını kontrol etmek için şu bir akıl çizgisini bir kontrol edin öncelikle. Sonra arkadaşlar yüzdeki simetri. Yüzdeki simetri. Gözler. Mesela bu gözlerin orantılı olması. Mesela gözlerinin hani bu çocukta yok ama hani gözlerinin biri sağa biri sola. Hani İbrahim Hakkı Hazretleri mi diyordu bunu? Gözü eğri bakanın içi doğru bakmaz. Yani gözü eğri olanın içi doğru olmaz ya da böyle bir sözdü. Hani gözleri böyle mesela hani derler ya gözleri felfecir okuyor. Mesela e, konuşurken mesela hani adam gibi değil de gözler hep böyle işte böyle yani hep gözler böyle gözler felfecir okuyor. Yani o kişinin ahlakında da sorun var. Gözleri mesela bu çocuğun gözlerine baktığımda ben arkadaşlar gözleri birbirinden aşırı ayrık. Gözleri birbirinden ayrık ve ayrık bakıyor. Gözleri ayrık olandan korkarım. Gözünün altının beyazı yani şöyle baktığında şu gözün altındaki beyaz var ya arkadaşlar. Hani normal baktığında gözünün altının beyazı görünüyorsa iki gözünün de. Gözünün hani onda psikopatlık özelliği vardır. Hani fevridir daha doğrusu. Fevri, ani parlama. Yani ani parlar böyle insanlar.
Mesela <clears throat> yüzünü örtüyorsa mesela e, yüzünü böyle saçlarıyla yani şöyle şöyle mesela yüzünü çok örtüyorsa onun da kişilik problemi vardır. Kişilik problemi vardır o insanda. Çünkü bir insan yüzünü niye böyle böyle yapsın? Durduk yere mesela korku filmlerinde bile gözleri hani böyle saçları bir kız gelir böyle gözleri saçları böyle önüne doğru düşer. Bütün korku filmlerinde kızların saçları önüne doğrudur böyle. Erkeklerde de öyle. Eğer önüne önüne diyorsa onun kişilik problemi vardır. <coughs> Sonra arkadaşlar bu kaşların başlangıç yeri şu var ya, hani bir insan ne kadar kaşıyla oynasa da şöyle şöyle etse de konuşurken yani kaşı konuşurken kaşlarının şura, yani şu başlangıç yerleri birbirinden çok ayrılıyorsa, biri o tarafa biri bu tarafa gidiyorsa, hani insan ne kadar ne yaparsa yani ancak belki göz kırparken, göz kırparken e, kaşının biri çok fazla aşağı iner biri. Yani bu kaş, yani konuşurken ederken kaşlarının başlangıç yerleri birbirinden fazla ayrıksa, ayrılıyorsa normal şekilde, normal şekilde de kaş başlangıç yerleri farklı yerlerdeyse o insanın da psikolojik sorunları vardır arkadaşlar. Yani e, nasıl diyeyim? Dengesizlik vardır. O insanda dengesizlik vardır. Arkadaşlar, dengesizlik vardır. Yani konuşurken de şöyle şöyle ediyorsa, yani çok o tarafa bu tarafa gidiyorsa kaş başlangıç yerlerini diyoruz. Hani kaş gider bazen de ama bu başlangıç yerleri ne yaparsan yap eşit olmalı. Yani eşit durumda olmalı. Hani biz şimdi kızlara ben bunu örne- şey yapıyorum ki karşısında psikopat falan varsa anlasın diye. Ondan sonra e, bir de nedir arkadaşlar? Bu mesela bun, ben şu insandan çok korkarım. Mesela şurasından ki bu genç genç yaşta olmuyor ama ilerleyen dönemde çıkıyor. Mesela yüzünden aşağı bir derin çizgi böyle şuradan başlayan şuradan. Hani kimi insanın şeyi olur, gamzesi olur. Gamzeden oluşan bir şey değil. Bu böyle resmen bıçak kesiği gibi çizgiler oluşmaya başlar. Hatta bir birden fazla da oluşur. Mesela bu genellikle ilerleyen yaşlarda daha çok çıkıyor. O insandan çok korkarım. En korktuğum kişilik mesela o Fatma'nın kocası Şükür Türkan olayında Şükür Türkan'ın babası Fatma'nın kocası Mustafa'da mesela onda o çizgiler vardı. Mesela yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı derin hani bıçak kesiği gibi izler doğal bir şekilde bıçak kesiği değil de doğal şekilde yüzden aşağı, yüzden aşağı çizgilerin oluşması. Tehlikeli insan. Tehlikeli insan. Mesela Burnun aşırı derecede çirkin olması arkadaşlar. Yani e, çirkin derken rahatsız ediyor. Yani burnun varlığı orada seni rahatsız ediyor. O insanın da törpülenemeyen bir yönü, yani törpülenemez bir yönü <clears throat> ve seni rahatsız eden bir yönü muhakkak oluyor. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, su içeyim. Ee, bir de erkek e, mesela bu kadınlarda tolere edilebilir de erkeklerde mesela o çocuğun videosunu dinledim. Hani gözlerin bir kere gözlerin ayrık olması beni işkillendirdi. Yani böyle bakarken gözlerin ayrık olması beni işkillendirdi. E, zaten bakışları, gözler beynin açıkta kalan kısmı. Gözlerine baktığın zaman zaten hani bakın bir akıl hastası, bir psikolojik gözlerinden belli oluyor. Göz bakışlarından sorunlu yani. Akıl sağlığı sorunu var. Gözlerin ayrık olması ayrı bir şey. Bir de mesela e, benim ellerim erkek eli gibi yani e, mesela hani bir elin esnek olması iyidir. Hani mesela benim elim çok esnemez. Benim elim çok esnemez. E, gerçi bayanlarda esnek olması tolere edilebilir. Yani yani bir bayanın esnek olması iyidir. Ama çok esneklik de iyi değildir. Mesela benim elim şey ama bu benim için dezavantaj. E, çünkü niye? Hani ben zaten boğa burcuyum ya. Sabit fikirli. Hani e, burnunun dikine giden hani böyle esnemez. Kişiler tarafı yani kişiler karşısında kim olursa olsun hani ben öyle patronum da olsa şöyle de olsa mesela kafaya şey yaparım, çıkıyorum. Hani hiç özür dileme ya da alttan alayım ya da kıvırayım edeyim e, ya da işte ıkınayım sıkınayım işte böyle yapamıyorum. Hani bu bana bazen dezavantaj getirse de bu benim karakterim. O kişinin zaten eli de böyle esnemez yani böyle esnemez. Kürek gibi. Kürek gibi dümdüzdür. <clears throat> Bir erkeğin eli çok esniyorsa böyle. Yani o insanın da karakter karakterinde sorun vardır. Çünkü bu şeyse düz karakterlidir. Yani bu ise parmaklar düz geliyorsa düz karakterlidir. <coughs> Yani parmağın eğri büğrü zaten hani e, bu M I altı mı M I altı mi diyorlar. Hani bu İngiliz gizli servis. Hani bizim e, MİT gibi işte Mossad gibi K G B gibi işte C I A gibi. O İngilizlerin <clears throat> şeyinde tetikçi olarak yani kitapta okumuştum bu şeyde tetikçi olarak e, kırık parmakları yani şu Parmağın kırık olması nasıl? Hani parmaklar düz değil de eğri büğrü, yani eğri büğrü. Meyilli demiyoruz arkadaşlar. Hemen diyorlar ki meyil. Mesela bazen şu parmak uçları meyilli olabilir. Yani sağa sola meyil edebilir. Şöyle tuş tuttuğunda meyili. Ama şu mesela şu parmak, şu parmak kırık. Yani şöyle düz tuttuğunda eğri büğrü ise o insanlardan da yani her şeyi yapar. E, menfaati uğruna yani adam öldür. Tetikçi olarak o insanları seçerlermiş. E, o gizli servis, İngiliz gizli servisi M I altı, yani M I altı Türkçesi. E, her şeyi bekler. Yani o parmakların düzgün olması önemli. Bir de hani dedim ya, bir erkek çocuğunun böyle elini böyle çok şey yapması, böyle o eller beni hani bir erkek adamın eli düz olur arkadaşlar. Erkek adamın eli düz olur. Mesela boynun çok kırıtma. Mesela şu boyun rahat durmaz. Mesela şey Cem Garipoğlu'nun da öyleydi. Boynu yani bu şöyle şöyle ağzın konuşurken hani değil mi? Yüzdeki mütenasiplik, yüzdeki orantı, yüzdeki mütenasiplik. Hani konuşurken ağzın şöyle e, dişim de şey gibi durdu. Şöyle şöyle hani nasıl diyeyim? Hani konuşurken böyle yani aşağı yukarı. Mesela birinin aşağı birinin yukarı. Böyle ağız o tarafa bu tarafa oynuyorsa. Arkadaşlar dişlerim çok şey görünüyor ya. Dişlerim normalde düzgündür yani. Ama bir tuhaf duruyor. Öyle ağzımı o tarafa bu tarafa yaparken dişlerim düzgün değilmiş gibi durdu. Ondan sonra yani ağzın o tarafa bu tarafa etmesi, e, gözün mesela gözün o tarafa, bir de mesela hani bu kızlar için öyle. Mesela bir kızın gözleri böyle hani, gerçi erkeklerde de var şimdi artık artık da hani gözleri felfecir okuyor denir. Gözleri felfecir okuyor. Hani mesela gözleri böyle hep şeyde yani e, gözler sabit değil de hep böyle sağda solda işte şurada burada ay böyle, evet, gözleri fetten yani böyle o insanın da o insanda da uzak durun. Yani bunu da erkeklere söylüyorum. Gözleri felfecir okuyorsa, gözler böyle şeyse yani o, o kızdan evlenilmez. O kızdan eş olmaz. Yarın bir gün seni boynuzlar. Yani bir insanın gözünün düzgün bakıyor olması lazım. Ee, bir de bir kadında burnunun çok küçük olması da iyi değil. O da Fatma'nın burnu var ya, Fatma'nın, Şükür Türkan'da küçücük böyle karaktersizin önde gideni. Yani bir insanın burnunun düzgün yani en azından bir adam gibi bu- burnu olması lazım. Çok küçük, belirsiz, silik karakter. Silik karakter. Yani gerçi ben silik karakterle de yaparım diyorsan sorun yok.
Hani çok karakter sahibi olup da beni ezeceğine karaktersiz olsun, karakteri düşük olsun diyorsan sorun yok. Ee, <clears throat> işte dedik ya boynun çok hareket, hani hele de hani diyorum bir bayanda tolere edilebilir. Hani şöyle böyle etmesi. Hani bazı şeyler mesela kadına erkeğe göre değişir. Hani bir er, bir kadının esnek olması hani e, iyidir. E, hani toleranslıdır, şeydir filan dersin ama bir erkekte elinin çok esnek olması iyi değil. Mesela bir bayanda boynun çok hareketli olması yani o kadar da şey etmezken ama bir erkeğin, yani bir erkek çocuğu şöyle boynu hep böyle, yani boynu rahat durmuyor. Şöyle konuşurken ederken şu boyun hep o tarafa bu tarafa, o tarafa bu tarafa. Hani bir adam gibi şöyle boy, yani boyun dik olacak yani. Şöyle tamam şöyle şöyle edersin de yani konuşurken yani artık onu şey haline getirmiş. Boyun yerinde rahat durmuyor. Yani arkadaşlar artık hani e, insanlardan ürker olduk. İnsanlardan çekinir olduk yani. E, hani düşünsene birisi geliyor takı, takmış sana, durduk yerde seni öldürüyor. Yani ruh hastası mısın, akıl hastası mısın, manyak mısın, psikopat mısın, nesin? Nesin? Yani e, ne bileyim arkadaşlar. Hani ben de böyle buradan tüyolar vermeye çalışıyorum ama hani <clears throat> dedim ya en önemlisi şu akıl çizgisini bir kontrol edeceksin. Akıl çizgisini bir kontrol edeceksin. Bir de yaş hesaplaması da böyle yirmi bir, kırk iki, altmış üç neresine geliyorsa hani orada bir belki bir travma yaşadı. Belki o da sana denk gelir. Kafasının atacağı zaman seni sana bir zarar verir. Akıl çizgisini muhakkak kontrol edin. Bir dakika. Bir de arkadaşlar bu alın alın çok önemli. Yani bir erkeğin alnının açık olması ya da bir bayanın alnının, hani derler ya, benim alnım açık, benim alnım açık. <laughs> Yani al, alnının açık olması ve mesela derler ki şu alında çizgiler varsa ve bu çizgiler kırık kesik kırık kesik biçimsizse pimi çekilmiş silah, yani tetiği çekilmiş silah, pimi çekilmiş bomba. Her an her şeyde ve böyle şey yoktur arkadaşlar bu insanların. Hani bu çocukta var mıydı? Şimdi bu çocuğu çok detaylı analiz etmedim. Hani e, yüzünü kapatması, gözlerinin ayrık olması, e, bir de ellerinin hareketleri. Zaten bakışlarında meymenet yok. <clears throat> Hani bir de dedi ki bir insanda vicdan sahibi, merhamet sahibi bu okumayla da olmuyor.
Bir tane de manyak vardı. Ailesi, hatta annesi avukat falan, çok iyi, iyi eğitim görmüş, şey yapmış. Ama çocuk gitti birisini e, bıçak e, bilmem ne Japon bıçağı mıydı? Bir şey bıçağıyla e, kılıç mıydı? Durduk yerde kapalı bir kızdı. Durduk yerde bir kızdı koştu böyle kızı bıçaklamıştı. Yani bunlar arkadaşlar manyak. Hani e, diyorsun ki iyi aile çocuğu, iyi eğitim görmüş, annesi avukat. Hiç onunla alakası yok. İyi eğitim görmüş ama ahlak yok. Çünkü niye? Anne baba çocuğa iyi eğitim vermemiş. Din, vicdan, ahlak. Biraz da dini eğitim. Biraz da Allah korkusu. Öyle şey işte öyle sadece iyi eğitimle olsaydı bu iş e, Yok, iyi yani iyi eğitimden değil ve genellikle de iyi eğitimli, iyi eğitim görmüş insanlarda da manyak daha çok çıkıyor ya. Ben buna şahit oldum yani. Çünkü biliyorum, çalıştım, biliyorum. Hani diyorsun ki, aa yurt dışına gitmiş gelmiş, hiç hani mek- mektep medrese görmüş, anası babası şey diyorsun ama manyak. Manyak yani. Kendisinin farkında veya değil. Ama manyak yani arkadaşlar. Manyaklık başka bir şey. Yani bu e, okumayla, tahsille alakalı bir şey de değil. Hani köyde bir çoban ama iyi e, yani iyi bir vicdan merhamet sahibi. Belki çobanlık yapıyor, belki köyde çiftçilik yapıyor ama vicdanlı, merhametli, şefkatli ama onun yani tırnağı olamıyor. Bakıyorsun anası babası eğitimli işte şu bu ama çocuğa hiçbir hiçbir ne dini eğitim ne bir şey, sadece iyi tahsil. Okula göndermişler çocuğu, ancak okula göndermişler. Hadi ders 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 şu bu bu ama çocukta hiçbir şey yok. Çocuk olmuş şey yani çocukta hiç yani vicdani bir eğitim yok yani. O yüzden yani bunun eğitimle falan da alakası yok. Bir de çocuk yani o çocuğun yani neydi o diyorlar ona satanist matanist hani Lucifer bilmem ne. Yani zaten arkadaşlar genellikle de böyle tiplerden çıkıyor ya. Arkadaşlar genellikle de bir de o dinlediği müzik. Neydi o iç gıcıklayan metalik müzik. Böyle bir müzik çalıyor. Yani bir kere o metalik müzik, metal ne diyorlar ona, elektro müzik. Bunlar tamamıyla şeytani frekanslar. Yani o müzik insanın kalbini mesela vicdan denen bir şey var ya, yani o nasıl bir vicdan ki hani öyle bir müzik dinlediğinde senin vicdanını tırmalıyor o müzik. Yani senin vicdanını acı jiletliyor resmen. Senin vicdanını jiletliyor. Senin vicdanını kanatıyor. Yani o ondan zevk alıyor yani. O müziği dinleyerek zevk alıyor. İşte o da psikopat manyak. O tarz müzik dinleyenlerin çoğu da, hatta yüzde doksanı da manyak. Ruh hastası, psikopat, din, vicdan şey yok bu insanlarda. Bir dakika arkadaşlar.
Nerede kaldıydık? Ay sinirim yani sinirim bozuldu derken e, benim bir tane kör kedim var arkadaşlar. Kör kediyi ameliyat ettirdik. E, gözlerinden ameliyat olduktan sonra bir yaşına kadar bir şey yoktu. Ameliyat ettirdikten sonra kedide sara krizi oluşmaya başladı. Hani durduk yerde mesela şu an saat gecenin kaçı bilmiyorum. E, durduk yerde böyle bir ama e, tabii ki o sara krizi hiç yaşayan yani gören var mı şahit olan? Hani böyle yüzü gözü vuruyor kendini böyle o şey yaparken dilini ısırıyor. O şeyde kafasını ağzını burnunu vuruyor. E, bir de mesela öyle yaparken e, genellikle böyle idrarını da tutamıyor. Çişini de tutamıyor. E, böyle o şeyin sidiğin içinde şey diyor filan. Ben bir ses geldi hemen gittim baktım anladım zaten. Bir de genellikle de hep mama başında oluyor. Mama mamanın başında uyuyor. Mamayı yerken uyuyor. Sonra orada bir tutuyor. Bütün mama kabını yerlere dökmüş. Yani şimdi akşam akşam gece gece şey yapıyor. Yani arada böyle bir tutuyor. Yani e, o yüzden ne dediğimi ne şey ettiğimi de unuttum. Şimdi bunu kör kediyi sokağa atamazsın. Her zaman yani böyle yapıyor. Mamalar yerlere, üstü başı çiş, üstü yüzü gözü kan, vuruyor kendini oraya vuruyor. Çünkü şey geçiriyor, kriz geçiriyor. Dilini ısırıyor. Yani o kadar kötü bir şey ki insanın bütün eli ayağı boşalıyor yani. Hani vicdan önemli. Bir insan, yani o bir insan hayvan sevgisi var mı? Merhamet duygusu var mı? Merhamet duygusu. Bir de sevgi önemli değil arkadaşlar. Çok sevip de hani aa benim kız arkadaşım çok seviyor, benim erkek arkadaşım çok seviyor ama bakabiliyor mu? Bakmak önemli. Alıp alıp bırakıyor mu? Çok yani çevremde de çok var. Aa benim çok seviyor, benim kızım çok seviyor. Alıyor iki gün sonra bırakıyor. Alıyor iki gün. Çünkü e, bir şey hani uzun süre sevmek incitmemektir arkadaşlar. Sevmek incitmemektir. Hani çok sevmek, seviyor ama bakamıyor. Ee, yani kıyamamaktır. Sevmek kıyamamaktır. Mesela o eski sevgilisinin bu Semih Çelik güya bir eski sevgilisi varmış, bir yeni sevgilisi varmış. Hani yeni sevgilinin suçu ne? Ee, ya da eskisine şey yaptıysan hani yenisinin şeyi varsa eskisinin suçu ne? Yani ikisini birlikte. Bu nasıl sevgi? Yani bunda sevgi de yok. Sevmek, yani sevmek incitmemektir. İnsan sevdiğine kıyamaz. Mesela e, yoksa mesela bu kedi gerçekten hani mırrık çok acıyorum, çok şey yapıyorum. Yoksa yani gerçekten her gün her gün her gün yani gün aşırı şu bu sürekli böyle krizler şeyler, gözü görmüyor, sokağa atılmıyor. Mecbursun bakmaya. Yani vicdanın vicdan ya vicdan çok farklı bir şey. Mesela bu insanda vicdan yok. Ha, şu şeyde kalmıştım. Yani bir müzik dinliyor. O müziği dinleyen insanlardan tiksiniyorum, iğreniyorum ben.
O müzik dinlenir mi? Hani bir müzik dinliyor. Yani tam bir şeytani müzik. Şeytan. Zaten de şeytan. Öyle insanların ne hayvan sevgisine inanırım, ne insan sevgisine inanırım, ne vicdanlı merhametli olduğuna inanırım. Yani Osmanlı'da bile müzikle insanları tedavi edilmiş. Müziğin bir frekansı vardır. Müziğin bir şifası vardır. Tam bir şeytani. Yani o müziği dinlediğin zaman ruhun jiletleniyor, ruhun. Yani ruhun kanatılıyor. Yani bir de böyle tipler e, biz okumuşuz, kültürlüyüz, biz e, işte e, felsefeden anlarız, biz şöyleyiz, böyleyiz diye geziyorlar ya. Hepiniz manyaksınız. Hepiniz manyaksınız. Bu tarz insanlara diyorum. Azıcık insan olmayı öğrenin. İnsanlık başka bir şey. İnsanlık okumayla öğrenilmiyor. İnsanlar, e, insanlık kitaplarla, e, insanlık kolejlerle öğrenilmiyor. İnsanlık yaşayarak insan olmayı azıcık öğrenin. Yani artık insanlar e, sizin gibi manyaklar yüzünden korkmaya başladı. Korkmaya başladı. Yani insan tamam bir haksızlık karşısında öfke verir. Durduk yerde, yani durduk yerde takılmış, onu öldüreceğim, öldürecektim. Niye? Sebep ne yani? Sebep ne? Ne bileyim arkadaşlar. Yarım saat olmuş neredeyse. Ee, şimdi ben de bu kediden sonra bütün psikolojim bozuldu. Ee, anlatmak isteyeceğim. Yani unuttum aklımda anlatacaklarımı da unuttum. Şimdilik bu akşamlık böyle olsun. Sonra yine başka şeyler anlatırım.